Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle aşağıdan abone ol butonundan abone olmayı eksik etmezseniz sevinirim. Bugün size internetten nasıl para kazanılır bundan bahsedeceğim. Size güzel bir internet sayfasından bahsedeceğim. Ve bu internet sayfasında dolar kazanabilirsiniz. Şimdi size bunların görüntüsünü göstereyim. Ne kadar kazandığımı güvenilir bir site olan Yandex Toloka'da görevler yaparak internetten para kazanabilirsiniz. Ben size şimdi ne kadar para kazandığımı ve paraları çektiğimi de göstereceğim. Bunun için önce Yandex Toloka hesabına giriyorsunuz. Orada eğitimleri tamamladıktan sonra diğer görevleri, açılan ücretli görevleri yapıyorsunuz ve bir papara hesabı bağlayarak kazandığınız paraları bu papara hesabına aktarıyorsunuz. Papara'da da bir hesap açmanız gerekiyor. Şimdi size gördüğünüz gibi hesabımı göstereyim. Buradan papara hesabına paraları aktarmışım ve papara hesabıma giriyorsunuz. Yandex'ten gelen ödemeler geçmiş. Yandex hesabım bu şekilde. Bir dolar günlük bazda bir dolar kazanmışım ve üç dolar toplamda para çekmişim. Gördüğünüz gibi internetten para kazanmak bu şekilde. Aşağıda bırakmış olduğum Yandex Toloka linkinden üye olabilirsiniz ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bundan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada baya bir büyük emek var. Bu emekleri düşünerek kanalıma abone olun. Abone sayımın artırılması gerekiyor. Sizin emeklerinizle, sizin beğenilerinizle abone sayım artacak. Aşağıdaki linkten de Yandex Toloka'ya benim referansımla üye olup daha fazla para kazanmaya başlayabilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.